Merhaba arkadaşlar, bugün League of Legends oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Dominon oynuyoruz. Yanımda yine Serhat var.
Merhaba.
Ben Kyle, o tavşan. <laughs>
Ben tavşan. Ay.
Nidalee yani.
Tavşan da.
Oğlum bir an ismini söyleyecektim ya.
Bir fail olduk. Neyse.
Aynen. Biz nereye gideceğiz lan?
Buradan buraya flash atayım mı?
Eyvah. Hop.
Aa kafam geçti. Aa kafam geçti buradan. Aa kafam.
<laughs> Aa ben hayalet almayacaktım ya. W var benim.
Ben sen dedim.
<laughs>
İşte. Hadi haydi, haydi bota gidelim.
Ama basarım.
Haydi bota gidelim. Bot bire. Uf, ağzımla ışın gönderme keyif. Topu alın. Topu alın.
Ne yapıyoruz biz? Ne?
Sen bota geleceksin. O kadar bot pire yazdım. Bir halta yaramasa da bot pire yazdım yani. Bota gelmen lazım. Okey F ben ben de. Ah! E basamadım.
Yo yo feeder. Yey, alırım bir dal.
Lütfen lafımı çalmayalım.
Abi adam arkamızdan götürdü resmen şeyi. Bizim adamlar hala bakıyor.
Bizim haberimiz yok. Biz fakir.
Heartblade.
Gene o işi yapmak zorunda mıydın?
Yo.
Zorunda mısın?
Zorunda mısın?
Adam para dizmiş ya.
Zorunda mısın?
Bu kadar para vermek zorunda mıyım?
Zorunda mıyım?
Ah değmedi.
Abi adam arkadan şeye geçiriyor. Boş ver ileriye. Gitti o gitti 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 gitti. Neyse biz de buradakini alalım. Cufa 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 cufa. Oo. Oo.
Benimki nerede ya ben? Oo.
Adam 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 kendini kaybetti.
Aa ben kuleyi alacağız diye bakıyorum, benimki gitmiş ya. Uçmuş benimki.
Adam uçma keyif. Ben ama bottan eziyorum ama.
İyi. Al o kuleyi sen. Hadi ben.
İzliyorum bir daha yani. İzliyorum. Ben niye bunu basamıyorum? Garnizon mu ne ne niye basamıyorum?
Oo kastı lan.
Adam kasıcı.
Vay be ya, adama ulti atacaktık tam. Kaçtı adam. Ya abi K S atmak için zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? K S atmak için zorunda mıyım?
Kase atmak için zorunda mıyım? Ben bu cümleyi, ben bu cümleyi sevdim. Bak ben botta tek tek iki kişi alıyorum. Siz daha bir kişi alamıyor. Üç, üç kişi üç kişi alamıyorsunuz.
Canıma bak oğlum, canıma.
Bir healer'sın ya.
Tamam işte healer. Canımı heal'liyorum. Vay, ilk ben yaptım. Bana geldi, bana geldi.
Aa ben <laughs>
Bana geldi, bana.
Nereden abi topa çık topa topa. Siz ezil, ezilmişsiniz topta.
Yo oğlum bizimkiler, abi ben bir ortaya gidiyorum, kata da gitmiş baksana. Ahri zaten. Ahri desen Ahri değil. Öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Bir kere daha, bir kere daha vur. Ya adam hep killerimi çalıyor ya.
Çalar tabii. Ben buradan oyun bitiriyorum ama.
Bitir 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 bitir. Geliyorum.
Oyun bitiren de yapmışlar.
Geliyorum yanına. Ultim yok.
Siz, siz bakın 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 siz bakın.
Ultim yoktu.
Bakma ki.
Ultim yoktu. Sherlock Holmes. Holmcu Sherlock.
Sherlock Power.
Yo yeah. Cıppa cıppa. Kaçsanız oğlum. Cıppa cıppa. Ölüme keyif. Oo bu çok çok bitecek lan. on dakika olmadan bitecek bu.
E ne güzel işte. Beş yerde bizde, dört yer bizde.
Neresi güzel? Neresi güzel? Ne?
Diyorum ne güzel dört yer bizde diyorum.
Cıppa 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 cıppa. Şuradaki şeyi alayım da bana da olsun. Ya akla bak yani. Samet'teki akla bak.
Ama tek akıl noob'ların aklı.
Ya abi ya sus ya. Abi adam yukarı.
Abi adam ele geçirdi yukarısını. Resmen.
Uf. Best K S.
Ya yuh be. Standdan çıkamadık. Yeter artık. Yeter, yeter. Yeter, yeter, yeter. Ya tamam anladık abi, iyisin. Büyüksün.
V R büyük.
Ha, ne oldu? Hayır, hayır. Hayır ya.
Öldüm ya.
Ölmek istemiyordum. Ya bunu niye verdiler bana ya?
Ben tek atıyorum ama. Bir, bir- öyle büyük bir sorunumuz var.
Abi biri yukarı baksan adam yukarı gidiyor. Neyse ben bakarım ya. Of, adam ele geçiriyor.
Samet Bakıcı Samet.
Bu. Abi adamlar her yerden ele geçiriyor yani. Abi kaseye atma işte.
<laughs> Abi dayım Samet K S team.
Ulan doğru düzgün oyna bir kere. Habire kaseye atıp duruyorsun.
Ortadaki güçlendirmeyi çalmayacaktın. Onu çalmadan önce düşünecektin.
Geliyorum lan, çalmaya geliyorum. Vurun lan şuna, vur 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 vur. Ya şerefsiz aldı bak.
Best Puma. Boy boyuta gel. Ah değmedi.
Abi ya.
Uf best boy. What? Nasıl değmedi o? Adam base, hadi base'e keselim.
Hadi hadi hadi, bir kere daha, bir kere daha. <clears throat>
Kaç kaç.
Free kill, free kill. Ya abi dalsana ya. Ölünce dalıyorsun. Reportlayacağım lan seni. Report.
Rap mi? Ben çok noobum. Rap mi?
Report, report, report. Of, öldürdü.
ikide iki yaptı, gerisini getiremedi. Uf yine is coming.
Vur vur vur. Ya abi feedliyorum işte.
Öldü ya.
Sizin yüzünüzden. Vermediniz kill. Kaç tane killimi çaldınız ya.
Vermem tabii ki. Ki böyle alınır.
Yeniliyoruz, yeniliyoruz. Yenileceğiz ha, farkında mısınız?
Değil mi? Bes yani.
Yani.
Adamlar öyle bir adamlar bize öyle böyle fark atmadılar.
Yani oğlum ya, öleceğiz yani.
Takımdaki ikinciyim. Kata birinci, benden daha fazla kase atmış.
Ka-
Üçüncüyüm. Bıp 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 bıp.
Buradan Kata'ya tebrikler yani. K S beni geçtiyse,
Üçüncüyüm, üçüncüyüm, üçüncüyüm. Üçüncüyüm.
adam K S'de beni geçmişse ben, her şey geçer.
Cururundun, curururun, cururun,
Abi, güya A P'ni de noob yani.
cururun. Oo, tek atan Nidalee.
Tek atma keyif, tek atma keyif.
Ya yuh.
Okey kaç.
Öldük, öldük, öldük işte.
Ne ölmesi. Adam benim bir Q'mu yedi, direkt kaçtı.
Abi aldı onu. Al işte. Ah, bu kadar da feeder olunmaz ya.
Aa! O nasıl değmedi?
Ha.
Ah ya, bu K S planlarım sürekli düşüyor.
İşte feederlar böyle feederlar. Feederlar. Serhat feeder.
I am feeder.
I am feeder Serhat.
I am feeder Serhat best. Ben bunu tuttum.
Serhat'la feedleme keyif.
Ben feedlemiyorum ki, sen feedliyorsun.
Hadi bitirelim artık. Bitirelim artık. Öldüm öldüm öldüm. Bu kimin tareti ya?
Acaba of.
Aa, bu bizden değilmiş.
Abi o kadar iki yüz yirmi o, o kadar şey o kadar öl, aldım ki iki yüz yirmi altı mı verdim?
<laughs>
Kendimden ut- utanıyorum şu anda.
Aa, bu bizden değilmiş lan.
Oyunu silmek istiyorum.
Neyse ya. Bozgun.
Ne bozgun.
Adamları bozgun.
Bozgun yememe keyif.
Abi adam resmen oraya gitmek için alamayacaksın oğlum işte. Sonradan gelen alamıyor. Boşuna gidiyorsun ya.
Evet, biliyorum boşuna gittiğimi. Gidemez miyim boşuna? Hoşuma gidiyor belki.
Abi gelme işte ya. Ben birinci olmak istiyorum.
Bir- Ben k- üçüncü olmuşum. İtime Ahri. Ahri diyemedim ama neyse.
Al işte adam mezarlığı ele geçirdi.
Mezarlık ele geçirildi. Ölüleri çağıracak.
Cıppa cıppa çok korktum ya. Adamlar dayanıyor. Girsene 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 girsene. Öldüm öldüm öldüm.
Kesme keyif. Azıcık, azıcık adam, base'de adam keselim. Azıcık. Bir dal base'de adam kesmek istiyorum. Çok mu?
İyileş.
Hayır. Oraya gittim ben. Oo, G G.
G G.
A G yazdım sadece. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümün sonuna geldik. Bu seri olmayacak tabii ki. Öyle işte League of Legends, Dominon feeder'ları olacak. Ee, Serhat'laydık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Güle güle.